İslam ahlakı. Birinci kısım. Kitabımızın birinci kısmında kötü ahlaktan mühim olan 40 adedi ve bunların ilaçları açıklanacaktır. Aşağıdaki yazıların hepsi Ebu Said Muhammed Hadimi'nin rahimehullahü teala Berika kitabının birinci cildinden tercüme edilmiştir. Bu kitabı iki cilt olup Arabi'dir. 1284 Miladi 1868 senesinde İstanbul'da bastırılmış, 1411 Miladi 1991'de Hakikat Kitabevi tarafından tekrar tabi edilmiştir. Hadimi Hazretleri 1176 Hicri Kameri Miladi 1762 senesinde Konya'nın Hadim kasabasında vefat etmiştir.